Hepinize sevgiler arkadaşlar. Eylül ayında balık ve yükselen balık burçlarını neler bekliyor onların üzerinden geçelim. Eylül ayına giriş yapar yapmaz, bu arada Eylül ayının en şanslı burcu olabilir balık arkadaşlar. Başlamadan onu da söyleyeyim. 2 Eylül tarihinde Eylül'e giriş yapar yapmaz balık burcunda bir dolunay gerçekleşiyor. Normalde dolunay dediğimiz konsept yeni başlangıçlar yapabilmemiz için hayatlarımızda geride bırakmamız gereken eskimiş, köhnemiş, bizi ayağımızdan yere çeken, geriye çeken alışkanlıklardan, meselelerden, konulardan, kişilerden kurtulma temasını beraberinde getirir arkadaşlar. Burada sıkıntılı ve sorunlu gündemlerimiz varsa bunları konuşmak, masaya yatırmak, artılarıyla eksileriyle değerlendirebilmek ve çözebiliyorsak çözmek, çözemiyorsak da o meseleyi geride bırakmakta fayda olacaktır. Dolunay bunu zaten ifade eder. Şimdi balık burcunda olması dolunayın tabii ki biraz daha manevi huzur ihtiyacımızın, arzumuzun ön planda olacağını gösteriyor. Diğer taraftan tabii ki fedakar ve özverili yaklaşımlarımızın bu zamana kadar göstermiş olduğumuz çabaların karşılığını görebiliyor muyuz, göremiyor muyuz? Biraz bunun vicdan muhasebesini yapabileceğimiz bir dönem olacaktır. Balık burcu zaten hani sizin burcunuz. Burada özellikle ikili ilişkiler, ticari anlamda ortaklıklar, evlilikler, sevgili konuları, aşk meşk işleriyle ilgili veya kariyerinizle, evinizle alakalı konular, belki taşınma konuları, belki kariyerde yeni bir takım başlangıç fırsatlarının karşınıza gelmesi veya buralarda mevcut sıkıntı ve sorunlar varsa bunların gündeme gelmesi, bunların çözülmesi yönünde etkiler ortaya çıkacaktır arkadaşlar. Burada özellikle evlilikleriniz, ikili ilişkileriniz ve ticari anlamda ortaklıklarınızın ciddi bir sınavdan geçeceğini söyleyebilirim Eylül ayı ortalarına kadar. Dolunay zamanındaki en güzel konulardan bir tanesi ise Güneş ve Ay'ın Uranüs'le pozitif etkileşimde olması arkadaşlar. Uranüs zaten ani, beklenmeyen, sarsıcı, sıra dışı sürprizleri beraberinde getiren bir gezegen. Uranüs'ün pozitif yönde desteğinin olması pozitif yönde güzel sürprizlere açık olduğumuz bir süreci aslında beraberinde getiriyor. Dolayısıyla burada Uranüsyen bir dolunay olması hayatlarımızda birisi yoksa eğer gerçekten yıldırım aşkları, yıldırım evlilik kararlarını getirebilecek ilişki fırsatlarını beraberinde getirebilir. Bunun yanı sıra özellikle yetenekli olduğumuz alanlarda belki yazma çizme işleri olabilir, belki satış pazarlama konularında internet ve dijitali kullanarak yaptığımız konular olabilir veya hani aldığımız verdiğimiz eğitimsel meseleler olabilir. Buralarda bize fayda sağlayacak yeni ortaklık fırsatlarını gündeme getirebilir arkadaşlar. Bu sayede biraz daha o hayalini kurmuş olduğumuz yaşamı ve idealleri gerçekleştirebilmekle ilgili bir adım daha ileri gidebileceğimiz bir dolunay süreci içerisinde olduğumuzu söylemiş olayım. Bunun yanı sıra 5 Eylül tarihine geldiğim zaman Merkür 22 Eylül'de de Güneş Terazi burcuna geçiş yapıyor arkadaşlar. Şimdi Terazi burcu astrolojide ikili ilişkiler, evlilikler, finansal anlamda ortaklıkları simgeleyen burç. Dolayısıyla hem Merkür'ün hem Güneş'in bu alanda ilerleyecek olması dediğim gibi gene ilişkilere bir atıfta bulunan veya evlilikle ilgili ortaklıklarla alakalı bir takım konuları gündeme getiren bir hava yaratıyor zaten.
Diğer taraftan Terazi burcu tabii ki adaletli, hakkaniyetli olmak, objektif bakabilmek, orta noktayı bulabilmek, diplomatik davranabilmek, aman kimse üzülmesin, kimse kırılmasın, herkesin istediğini yerine getirmeye çalışayım yönünde bakış açılarıyla ilerleyeyim diyebileceğimiz bir süreci de ifade ediyor. Terazi burcu sizin adınıza ortaklaşa kazançları temsil eden, finansal temsiliyeti olan bir alan. Ortaklaşa kazançlar ne demek? Yani ortak bir işiniz varsa buradan elde ettiğiniz gelirler olabilir. Eşinizin kazançları olabilir veya ilişkide olduğunuz kişinin kazançları olabilir. Diğer taraftan miras, nafaka konuları, krediyle alakalı konular, sigorta ile ilgili alacaklar durumu söz konusu olabilir. Üçüncü şahıslardan size gelecek olan paralar ortaklaşa kazançlar olarak anlatılıyor. Hem Merkür'ün hem Güneş'in bu alanda ilerleyecek olması buradaki kazançları artırabilmekle ilgili size fırsatlar sağlayacak arkadaşlar. Halihazırda zaten ikili ilişkiler, evlilik konularıyla ilgili bir hava varken sizin hani hayatınıza birisinin girmesi, belki bir evlilik gerçekleştirebilmeniz veya ticari anlamda bir ortaklık yapmanız zaten bu Merkür ve Güneş'in de Terazi burcunda ilerleyecek olmasıyla birlikte buradaki finansal kazançları elde edebileceğiniz bir dönemde olduğunuzu gösteriyor arkadaşlar. Merkür 27 Eylül'e kadar kalacak Terazi burcunda. Güneş ise 22 Eylül'de geçiyor. Bir ay Terazi burcunda kalacak diyelim. 6 Eylül tarihine geldiğim zaman Venüs Aslan burcuna geçiş yapıyor arkadaşlar. Bu da güzel bir etki. Aşkı simgeleyen gezegen Venüs, aşkı simgeleyen burç Aslan arkadaşlar. Dolayısıyla ikisinin beraber hareket ediyor olması aslında çok güzel bir etki. Bu süre zarfında ortaya çıkacak aşklar daha tutkulu, daha motive, daha içten, daha samimi, daha candan ortaya çıkabilir. Aslan sabit nitelikte bir burç olduğu için daha istikrarlı, daha sürekliliği olabilecek, sonu evlilikle bitebilecek aşk fırsatlarının gündeme gelmesi söz konusu olacaktır. Aslan burcu sizin adınıza iş yeriniz ve birlikte çalıştığınız kişileri simgeleyen alan. Venüs ise diğer taraftan bizim yetenek ve becerilerimizi ortaya koymamız şeklimizi veya hani hayattan zevk aldığımız konuları simgeliyor. Dolayısıyla hani Venüs'ün Aslan burcunda ilerleyeceği 1,5 aylık süreçte yaptığınız işten, birlikte çalıştığınız kişilerden ekstra zevk almak, keyif almak, buralardan ekstra kazanç elde etmeyle ilgili işler, yeteneklerinizin daha ön planda olması, başarılarınızla takdir görme, alkışlanma durumlarının yaşanması size ekstra mutluluk ve haz verecektir arkadaşlar. Venüs Aslan burcunda ilerlediği süreçte ve bu süreçte bir aşk fırsatı gelecekse belki iş yerinden birisiyle bu aşkın gerçekleşmesi durumu söz konusu olabilir. 9 Eylül'de Mars Retrosu başlıyor. Belki Eylül ayının en can sıkıcı konusu bu olabilir arkadaşlar. Normal şartlarda Mars 2 yılda bir retro yapıyor. İşte kısmetimize 2020 yılı düştü. Şaşırdık mı? Hayır, şaşırmadık tabii ki. Böyle bir yılda bir Mars retrosu eksikti. O da geliyor, tam oluyor şimdi.
Normalde Mars astrolojide hırs, tutku, motivasyon ve enerjimizi güçlü bir şekilde ortaya koyabilmek, konsantrasyonu sağlayabilmek, motive olabilmek, tuttuğumuzu kopartabilmek, risk alıp cesaret göstermek, inisiyatif alabilmek, harekete geçmekle ilgili misyonları temsil ediyor. Savaşma gücümüzü aslında gösterir. Bu sayede tuttuğumuzu daha rahat kopartabiliriz Mars'la birlikte. Şimdi Mars zaten kendi yönettiği Koç burcunda olduğu için bu etkileri güçlü bir şekilde yansıtıyordu zaten. Şimdi retrosu başladığı süreç itibariyle ise bu saydığım alanlarda otomatikman bir frene basma, bir güçten düşme, bir vites düşürme konusu söz konusu olabilir arkadaşlar. Biraz böyle isteksiz, motivasyonumuzun yerinde olmadığı, böyle bir koy vermişlik, aman kolumu kaldıracak halim yok zaten hali, mizacı. Böyle hani konsantre olamama durumları söz konusu olabilir Mars Retrosu'ndayken. Şimdi Koç burcundaki Mars Retrosu sizin finansal kazanç alanınızda arkadaşlar. Dolayısıyla aslında Kasım ayı ortalarına kadarki süreçte hani finansal kazançlarınızı arttırmak konusunda göstermiş olduğunuz eforun karşılığını tam net olarak göremeyebilirsiniz. Biraz daha o kazançlar sınırlı kalabilir. Siz ne kadar güç sarf etseniz de hep böyle bir yerinde sayma durumu, bir patinaj çekme durumu söz konusu olabilir. Şart ve koşulları zorlamak çok büyük bir fayda etmez. Bu süre zarfında yapılabilecek en iyi şeylerden bir tanesi finansal kazançlarınızı güçlü bir hale getirebilmek için neyi yanlış yapıyorum, neyi doğru yapıyorum, bunun iç muhasebesini aslında yapabilirsiniz. Mars Retrosu da zaten size bunu açıkça gösterecektir arkadaşlar. Belki kurtulmanız gereken borçlar varsa buraları biraz daha inceleyip sık dokuyarak Mars Retrosu'ndan sonra o finansal durumu toparlayabileceğiniz hale dönüştürebilirsiniz. Diğer taraftan Mars arkadaşlar vücudumuzun savunma sistemidir, bağışıklık sistemidir. Mars retro iken hepimiz biraz güçten düşeceğiz bağışıklık anlamında, fiziksel sağlık anlamında. Halihazırda bir pandemi ve virüs etkisi de varken ekstra ekstra belki takviyeleri kullanmamız, takviye almamız bu süre zarfı içerisinde veya sağlığımıza ekstra özen göstermemiz daha önemli olacaktır diyebilirim. 14 Eylül tarihine geldiğim zaman Jüpiter retrosu bitiyor arkadaşlar. Bu çok güzel bir haber. <clears throat> Jüpiter Oğlak Burcu'nda Mayıs ayından beri retro pozisyondaydı ve Jüpiter zaten bolluk, bereket, şans ve fırsatlar gezegeni. Finansal temsiliyeti de var. Oğlak Burcu da sizin adınıza kariyer kazançları, sosyal çevre ve arkadaşlıkları ifade eden alanınız. Jüpiter'in bu alanda ileri harekete başlayacak olması işte finansal kazançlarla ilgili belki takılan, patinaj çeken konularda biraz size fayda sağlayabilir. Her ne kadar Mars retro olsa da hani Jüpiter'in ileri harekete başlaması finansal anlamda bir hareketlilik veya en azından sizi motive edebilecek birkaç haberi de beraberinde getirecektir. Diğer taraftan yeni arkadaşlıklar kurmak, yeni arkadaş gruplarına dahil olmak, arkadaş çevrenizi genişletmek konusunda da Jüpiter'in ileri hareketi size fayda sağlayabilir. Belki arkadaşlarla yeni girişilecek işler, yeni ortaklık fırsatları da bu süre zarfında gündeme gelebilir arkadaşlar.
17 Eylül tarihine geldiğim zaman Başak Burcu'nda yeni ay gerçekleşiyor. Başak Burcu zaten toprak elementi, oldukça da verimli bir burç. Titiz, hassas, detaycı çalışmalarımızın, mükemmele ulaşma çabalarımızın karşılığını görebilmek, ektiklerimizi biçebilmekle alakalı güçlü göstergeleri var. Bu alanda bir yeni ay gerçekleşiyor olması hepimiz adına işte ektiklerimizi biçebilmenin, bu zamana kadar ortaya koymuş olduğumuz performansın karşılığını görebilmenin faydalarını gösterecek aslında. Ekim ayının başlarına kadar da bu yeni ay etkisi sürecektir arkadaşlar. Başak Burcu sizin adınıza ikili ilişkiler, evlilikler, ticari anlamda ortaklıklar alanıdır. Bu alanda bir yeni ay gerçekleşiyor olması arkadaşlar, gerçekten hayatınızda birisi yoksa evlilik yolunda atılacak adımlar, bir ilişkinin başlaması, belki evliyseniz çocuk sahibi olmak, aileyi biraz daha güçlendirmek, verimli hale getirmekle alakalı konuları simgeliyor olabilir. Diğer taraftan ticari anlamda ortaklıklar kurmak, yeni ortaklık fırsatlarını elde edebilmekle ilgili güçlü göstergeleri de beraberinde veriyor. Yeni ay zamanında Satürn ve Plüton'un yeni aya pozitif yönde bir desteği var. Satürn ve Plüton da Oğlak Burcu'nda, işte o Jüpiter'in ileri gittiği alanda. Dolayısıyla hani özellikle sosyal çevrenizde, arkadaşlık ortamlarınızda, etrafınızda yaşça tecrübe anlamında sizden deneyimli kişilerin desteğini alarak bunları gerçekleştirebilmek. Bu bir aşksa işte onların tanıştırdığı birisi olabilir. Bir ortaklık fırsatıysa onların sizi finanse etmesi olabilir. Böyle düşünebilirsiniz. Onların desteğiyle birlikte bu başlangıcı yapmanız daha kolay olacaktır. 27 Eylül tarihine geldiğim zaman Merkür Akrep Burcu'na geçiş yapıyor. Akrep Burcu astrolojide arkadaşlar yaşadığımız, edindiğimiz tecrübelerle birlikte yeniden başlamak, işte küllerimizden doğmak konseptini aslında ortaya koyabilir. Merkür Akrep Burcu'nda hayal gücü ve yaratıcılığı etkili bir şekilde kullanabilmek, daha duygusal, daha içten yaklaşımlar ama bununla ilgili güçlü stratejileri kurmak, ön sezilere güvenmek yönünde etkileri de beraberinde getirecektir. Fikir ve düşüncelerimizi Merkür Akrep Burcu'ndayken çok açık açık ifade etmeyebiliriz arkadaşlar. Biraz gizleme eğilimine yönelebiliriz. Burada özellikle ortaya koymak istediğimiz şeylerde Merkür Akrep Burcu'nda satranç oynamak gibidir biraz. Hani 8-10 hamle sonrasını düşünerek stratejiler kurmak ve ona bağlı kalarak ilerlemek yönünde etkiler ortaya çıkartacaktır. Akrep Burcu sizin adınıza yurt dışı yabancı bağlantılı işler, medya iletişim, yayıncılık konuları, hukuksal konular, yüksek öğrenimle alakalı olan işler, tatil seyahat planlarını içeren alanınızdır. Merkür'ün bu alana girmesiyle birlikte belki yeni anlaşmalar, yeni sözleşmeler, yurt dışı bağlantılı konularla alakalı biraz daha harekete geçmek, belki yüksek öğrenimle alakalı yeni işte imzaları atmak, belki okula başlamak, eğitimi simgeler çünkü Merkür. Bununla ilgili planlarınız varsa belki doktora yapmak, bir işte master yapmak, bir üst seviyeye çıkmakla alakalı planlarınızı gene Merkür Akrep Burcu'ndayken hayata geçirebilirsiniz. Tatil planlarınız varsa işte yurt dışı, bilmiyorum pandemi döneminde bunlar hala olabilecek mi ama hani belki yurt dışına vize işlemleri ve yurt dışına çıkmakla, yurt dışına yerleşmekle alakalı bir takım pasaportsal konularınız varsa gene Merkür Akrep Burcu'ndayken bunları hayata geçirebilirsiniz. Bunları daha rahat çözümleyebilirsiniz diyelim.
30 Eylül tarihine geldiğim zamansa Satürn retrosu da bitiyor. Bu da çok güzel bir haber arkadaşlar. Satürn de Mayıs ayından beri retro pozisyondaydı. 30 Eylül'de bunu tamamlıyor ve artık hani Oğlak Burcu'nda ileri harekete başlıyor diyebilirim. Aslında Merkür 2019 Merkür diyorum. Satürn 2019 yılı başından beri arkadaşlar Oğlak Burcu'nda ve hani özellikle sosyal çevreniz, arkadaşlık ortamları, yeni katıldığınız yerler, davet, organizasyon trafiği, kariyer kazançlarıyla alakalı bazı engelleme, kısıtlama ve zorlanmalarla karşılaşmış olabilirsiniz. Belki bazı arkadaşlıklarınızı bitirdiniz, bazı yeni gruplara adapte olmaya çalıştınız, bazı sorunlar yaşadınız gruplarınızda veya arkadaşlıklarınızda yaşça tecrübeli kişiler varsa belki onlarla bazı zorlanmalar yaşamış olabilirsiniz. Kariyer kazançlarınızda siz ne kadar efor sarf ederseniz sarf edin hep bir yerde kaldı, takıldı, o maaşı asla yükseltemediniz gibi konularla da karşılaşmış olabilirsiniz. Şimdi Satürn'ün retrosunun bitmesiyle birlikte bu saydığım alanlarda takılmış olan konularda tekrar ivme, çarkların dönmesi ve o ivmenin hızlanması durumu yaşanacaktır. Zaten 3 ay sonra Satürn burç değiştirecek arkadaşlar. Aralık ayında Kova burcuna geçiş yapıyor Satürn. Dolayısıyla aslında 2019 yılının başından bu zamana kadar saydığımız zorlanmaların sonuna gelmiş olduğumuzu söyleyebilirim. Biraz daha dişimizi sıkmamız gerekiyor. Son düzlükteyiz. Özellikle bu kariyer kazançları veya sosyal çevre, arkadaşlık ortamlarındaki o değişimler, o bir başlangıçlar, bitişler biraz daha rayına girecektir. Buradaki almanız gereken sorumluluklar varsa da bunlar biraz daha net bir halde önünüze gelecektir diyebilirim. Eylül ayı kısaca bu şekilde arkadaşlar. Umuyorum güzel bir ay geçirirsiniz. Kanalımıza abone olmadıysanız buyurun olun. Bu sayede gökyüzü etkileşimlerinden siz de öncesinde haberdar olma fırsatını yakalamış olursunuz. Her şeyin arzu ettiğiniz şekilde gerçekleşmesini diliyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.